Ayağınızı bastığınız bin ton toprağı hiç kayıp vermeyecek şekilde elerseniz bu bin ton topraktan ortalama olarak elbette yetmiş beş gram gümüş, on beş gram paladyum, beş gram platin ve yalnızca dört gram altın elde edersiniz. Elbette böylesi bir yöntem ne ekonomiktir ne de hiç kayıp vermemek olasıdır. Dolayısıyla herhangi bir metalin madenciliğinin yapılabilmesi için normalden yüz ila bin kat daha yüksek konsantrasyon seviyelerine sahip cevherlerin bulunması gerekir. Değerli metalleri çıplak gözle görmek çoğu durumda mümkün değildir. Bunların çıplak gözle görülebilmesi için en az otuz P P M'lik yoğunluğa sahip olmaları gerekir. Dolayısıyla jeolojik araştırmalar ve fizibilite çalışmaları yapılır, cevherin tespit edildiği bölgedeki projenin ekonomik olup olmadığı değerlendirilir ve madencilik faaliyetine ancak bundan sonra başlanır. Bu nedenle değerli madenlerin yer kabuğunda bulunma oranları ile kanıtlanmış rezerv miktarları birbirleriyle uyumluluk göstermeyebilir. Rezerv miktarlarının zaman içerisinde büyümesi elbette mümkündür. Ancak bu rezervler hiçbir zaman yer kabuğunda bulunma oranlarının belirli yüzdelerinin üzerine çıkamaz.